Gelecek gelecek.
Başladı abi.
Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kümes ziyaretiyle karşınızdayız.
Aa kalktı bak abi, çek çek bunu çek abi, çek çek kalktı.
Diyor. Abi gidiyor.
Bugün Mardin kümesindeyiz. Şöyle uçumla başlayalım dedik.
Hey yavrum benim be, hey.
Maşallah.
Hala gidiyor, hala gidiyor. Mardinler de böyle Celal abi.
Evet.
Gel gel.
Alışkın abi. Bu daha yeni abi.
Daha tam bilmiyorum. Her cinsten kuş var ya Celal abi. Mardin zevk yapacağımız zaman buraya çıkıyoruz. Karga uçuracağımız zaman benim oraya.
Evet sen.
Gel gel gel.
Onun hedefi bura. Başka yere atmaz abi. Şu an bulunduğumuz noktada yani o hayvan.
Maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar. Takla şovla açtık videomuzu.
Kaldırayım ben sana istiyorsan abi.
Şimdi bir seni tanıtalım.
Tamam abi.
Bir e, kümesi gösterelim. Bu da zaten sefere girdi. Biraz sonra oynar herhalde, bu da gelir.
Bu bunun var abi, bu iki buçuk üç saat uçarı var bunun.
Evet.
Birazdan gelir o,
Sen
Birazdan gelirim.
biraz açsın. Nefes açsın o.
eğer çekebilirsek onunla gelişini çekeriz. Seni bir önce tanıyalım abi.
Ben Muharrem abi. Birlik Mahallesi'nde oturuyoruz işte. Mardin.
Evet. Mardincisin.
<clears throat> Mardin'ciyiz abi.
Şimdi burada önceden kümes yoktu.
Bura komple benim kapalı kümesimdi, damızlık kümesimdi. Burayı biz iki ay önce Eray kardeşimle açtık abi komple.
Eray uyanık ama biliyor musun?
Benden uyanık olamaz abi.
Ama niye? Kendi Mardin'i bırakıyor diye seni burada Mardin açtırmış.
Ha, Mardinci yapıyor abi.
Bak izle abi Celal abi, öbür kümes de kalktı. Öbür kümes.
Öbür kümes de kalktı.
Bu da aşağı şeydeki kümesi.
Evet.
Aa var bir tanesi geldi.
Ha dur, bir tanesi geldi. Bırak arasın dursun.
Bu onun mu?
Aynen onun.
Aha kaçak geldi arkadaşlar.
<laughs> Bak kaçak geldi, gördün mü abi?
<laughs> Küpleyelim bak. Videoyu açtım.
Direkt tutup elime versene bak, tutup elime versene.
Çift tepe sabunu.
Tutup elime versene, şimdi arayacak onu.
Arkadaşlar ilk kaçağımız geldi. Küpleyeceğiz bunu şimdi.
Yakaladık abi.
Yakaladık.
Sabunu arka tepe.
Tutuş olacağız.
Bak şimdi aşağıdan izle bak.
Nerede? Şu önde besleyen mi? Burada kedi kaynıyor lan.
Şimdi çıkar o, şimdi çıkar.
Emir! Sabunu düştü, sabunu.
Biraz sonra
Bak şimdi bak bak.
Kedi.
Pazartesi. Tamam abi.
Küpçüyüz küpçü.
Kardeş.
Peki abi o da ünlü profesyonel Mardinci.
O da Mardinci abi.
Kuşun gelmiyor, yapacak bir şey yok. Nasıl kuş eğitmişsin sen mübarek?
Normalde ben diyor federasyoncuyum diyor ama bir tane göremedik daha oynayan.
Nereye gitti lan?
Göremedim.
Abi kaldırayım ben sana kuşları.
<laughs> Tamam abi.
Gel kümesimi de çek.
Tamam, kümesin için çekelim sonra Mardin kaldır. Oo, postaya bu bakıcı mı yapıyor bunu?
Onlar bakıcılarım abi. Onlar dandik postalar değil, yarış postaları.
Şeyin boyu postu yerinde dikkatimi çekti.
Aynen. Bunlar yavrularım, uçurduğum kuşlar abi. Ondan sonracıma
Senin kendi e, burada ürettiğin yavrular mı? Yani hepsi bu.
bu hepsi bak, bunların hepsi benim kendi yavrularım. Uçurduğum kuşların hepsi kendi yavrum benim. Bak bu ana baba mesela şu dumanlı.
Sabunu gelmedi mi?
Burada oğlum sabunu.
Vay versene sabunu.
Şu dumanlı abi.
Evet.
Anaları o. Babaları da bak şu turuncu olan mavi var ya. Ayağında boncuk alan.
Mavi çift tepeye versene.
Bak yavrumun ağzına gitti. Babaları o.
Burası?
Bura benim postalarım var. Kulalarım var. Bir takım maskam var.
Ya burada şey yapıyorsun, bakıcı yapıyorsun.
İstiyorsan şöyle indireyim bak. Tabi. Postalarım onlar. Baba posta iki bin on iki doğumlu. Dumanlılarım var. Bak eşi altta mavi orada yatıyor bir tane. Uçurduğum sabunu var da daha yeni sefere kalkan.
Evet, orada yuva.
Onun eşi yumurtada abi.
Evet, şurada arkadaşlar.
Burası böyle işte abi.
Maşallah.
Ben sokayım, ben sana kaldırayım abi.
Tamam abi, şimdi şey yapalım. Evet, arkadaşımız uçuracak kuşları çıkarıyor. Bakalım nasıl bir şov bekliyor bizi. Şöyle uzaktan da çekeyim burayı.
Bunlar çok yattı ya Celal abi. Önceden kapalıydı ya bunlar.
Evet.
Şimdi yeni yeni daha nefes vermeye başladı kuşlar.
Yeni yeni açılacak. Ama iyi olmuş ya. Kuşlar yani rahat uçuyorlar, ediyorlar.
Aynen abi. Hem halı malı yıkanıyor burada. At sen at, daha yok. Tamam. Celal abi kaldırıyorum.
Tamam. Çekebildiğim kadar çekeceğim ben de.
Bunların hepsi benim kendi yavrum abi.
Maşallah.
Çoğunu postalar büyüttü. Çoğunu ana baba büyüttü. Maviler falan yavrular zaten yeni yeni patlıyor.
Çok erken attım ya. Aga. <laughs> Kaçtım devam et.
Arkadaşlar güneş var. <laughs> Ne kadar
Abi çok sıcak ya.
Bunlar da bizim Mardinler abi.
çekebiliyoruz. Havada çıkıyor. Evet. Mardin uçumu özleyenlere, görmek isteyenlere. Bak baskalar ne güzel bir uçuyordu. Bak bunlar da
Aynen.
Ya bu aşağıdaki arkadaş kaldı da o yüzden dağınık uçuyorlar abi.
<laughs> tam
Baksana kuşların hepsi yalan oldu gitti.
misillemeye mi geldik?
Tabii. Şu an her, şimdi or oradan da kalkacak.
Şimdi gidip gidip onun kulağını da çekeriz.
Sana diyorum ya Celal abi, akşam burada bir gel böyle bir yüz elli iki yüz tane kuş uçuyor.
Şimdi oradan da kalkacak.
Herkes uçuruyor. Kim kiminkini küplerse. <laughs>
<laughs> Yapıyor musunuz öyle?
Yok be abi. Arkadaş arasında yapmıyor.
Bazen oluyor ya, bazen oluyor.
Şaka şaka içine.
Bazen oluyor da.
Buraya kaçak indirebiliyor musun?
Yakaladık. Bir tane dumanlı var içeride, yakaladık onu.
İndiriyoruz abi, yakaladık. İçeride bir tane dumanlı var, hemen damızdan indirdik onu.
Ne zaman yakaladın?
Daha bir ay falan oluyor.
Sahibi çıkabilir mi abi?
Yok, bir aysa çıkmaz.
Hemen nasıl istif polis?
Sana hava sıcak ya, hayvan nasıl?
Hava sıcak ya abi. Sıcak havayı kuşlar sevmiyor fazla.
Şimdi sabun oturmaya başlar. Neredeyse. Bunun zamanı geldi.
Evet, o gelsin, onu şöyle bir güzel çekebilirsek çekelim.
Aa burada. Gidelim Eray.
Aynen.
Aa bak bu tepedeki. Bir havada kuş var. İki buçuk üç saat uçuyor abi.
Maşallah.
Yanında kuş olunca alçalmaz abi. Baksana karıştı. Emoşa dedi kaldırma.
Arkadaşlar bizi misilliyorlar. Misilleme yapıyorlar benim videoma.
Siyah beğendin mi Celal abi? Siyah nasıl? Siyah çek. Görsünler. Biz çözemedik ne olduğunu.
<laughs> Belki görenler vardır, bilenler vardır arkadaşlar.
Biz de çözemedik de yer değiştirip duruyoruz.
Şu
Valla posta desek gaga kısa.
şey ya şeyle kırılmış işte, kazaya kurban gitmiş.
Aynen.
Mesela şu an çoktan oturmuştu abi hayvan.
Yanında kuş olunca iyi mi?
Evet, kuş uçuyor o yüzden.
Bizim buranın kötü yanı bu abi.
Abi
Her
Şu an var ya
kuş çok
çatıda kuş besliyor.
bak abartmıyorum on beş sefere gelmişti hayvan o sabuni.
olunca,
Kuş inse gör şu kadar abi.
kuş uçtuğu için.
Bak şu kadar.
Allah Allah.
Bak harbiden o kadar yani.
İyi bir inse göreceğiz de.
İnmez. Onu unut abi.
<laughs>
Akşam ezanına kadar inmez.
Yapacak bir şey yok. Kısmet.
Celal abi böyle bir kuş var.
İnerse çekeriz.
Yemin ediyorum ayak basmıyor buraya bak. Sazlı. Şu ayak basmıyor. Mavi. Sazlı kuşlar daha güzel oynuyor böyle.
Yatırıyoruz abi onu.
Şimdi bundan yavru alacağız bakalım.
Yavru mu alıyorsunuz? Kanatları kanadını çekmişsiniz.
Buraya inemiyor ki, basamıyor, ayak basamıyor. Aynen.
Sazlı mazlı ama ne varsa onda var abi.
Sazlar iyi oynuyor ya.
Nereye gitti Eray? Abi çok sıcak var ya.
Evet arkadaşlar, sıcak bizi zorluyor. Ee, kuş da zorluyor.
Yükseldi zaten abi baksana.
<laughs> Kuş iyice yükseldi. Eğer ben buradayken gelirse çekerim.
Gelecek gelecek rahat ol.
Bakalım arkadaşlar, göreceğiz.
Şu alçalmaya başladı.
Ramazan abi aradı bak. Maviş'in abisi. Sana öyle tarif edeyim. Burayı sen öyle anlarsın.
Hı.
Serhat abiler Ramazan abiyi tanır.
İndi.
O buranın kümesi işte. Bu, bu kümes işte. Ramazan abinin kümesi işte.
Ne zaman indi? Çok mu?
Ne zaman oldu maaş? Bir ay falan oldu galiba.
Yok geçti. İki, iki, çatıyı ilk açtığımız zaman.
Ben sana mesaj attım ya abi, hatırlıyor musun?
He şey yakaladınız
Celal abi bir tane bu indiydi
Sen abimi tanıyor musun
diye.
bizim abi.
He he.
abi benim? Ramazan abimi tanıyor musun sen?
Ya belki şimdi ismen söylüyorsun aklımda değil ama görsem belki tanıyorumdur. Hani buralarda he, Serhatlar daha içli dışlı olduğu için.
Serhat tanıyor. Serhat abiler tanıyor. Onlar tanıyor. Serhat abi babam bile tanıyor.
Serhat abi.
Orada
Bak,
Dur alçaldı bu.
beslenme.
bak sen de Serhat'ı tanımıyorsun mesela. <laughs>
Aynen öyle. Ya ben sima olarak tanıyorum. Hepsini tanıyorum da abi.
Sen, ya zaten videoya kalsa tanıyorsun da.
Ben şeyde görürüm mesela Ali abi.
<laughs>
Supa, Supa abinin o şeyde var. Lümi abinin orada görüyorum.
He, oralara gidiyor.
O isimleri Tüntaş mı abi? Forte abinin abileri o zaman. Aa bak başladı. Gel dur. Gelecek şimdi buraya doğru.
Gel gel gel.
Gel gel.
Gelmez oğlum o bana.
Açık uçuyor ya.
Celal abi turaları nasıl örmüşüz? Tuğlaları.
Tuğlaları biz ördük abi.
Yani güzel.
<laughs> Rastgele ördük.
Usta gibi örmüşsünüz.
Bak burayı ördük.
Öyle öyle. Burası.
Orayı ördük.
Orası.
İnşaatçılık var mı?
Yo hiç.
<laughs> Hiçbir şey abi.
Abi burayı burayı ördük.
Hiçbir şey anlamıyoruz abi.
Vallahi güzel örmüşsünüz.
Vallahi bak.
Usta örmüş gibi yani.
Dedik masrafsız bir şey nasıl yapabiliriz? <laughs>
Çimen Çimentodan çalmadıysanız sağlamsa.
Jet taşıyla kestik aldık buradan abi. Yok yok aldık ya, sekiz on torba çimento aldık.
<laughs>
on torba kum aldık.
Hani sadece tuğlayı üst üste dizmeyle olmuyor. Şu bir de
Yok yok.
Abi bir hatamız ne biliyor musun?
şöyle bir sıva yapsaydınız.
Aynen bir hatamız ne biliyor musun? Biraz az kullandık.
Sağlam. He?
Biraz az kullandık.
Aynen. Ama şu aralara da böyle sıvayabilirsiniz.
Ölçüye göre az kullandık.
Yok yok bu şekilde yapacağız.
Derz dolgusu gibi.
Yıkıldığı zaman yaparız ya.
Kare, karekim yapacağız.
<laughs> Yıkıldığı zaman.
Yıkılsın yaparız.
Arkadaşlar her <laughs> ne geliyor diyoruz ama kuşlara zarar vermiyor mu?
Eray gel geliyor.
Gel gel.
Baya bir alçaldı.
Gelmeyecek abi.
Sen gir içeri Eray.
İki dakika daha.
Onunla alakalı yok, gelmeyecek. O kuş daha çok uçuyor. O kuşun zamanı var.
Uçuyor abi o. İki, iki buçuk üç saat.
Ünlü bir Mardinci olarak konuşuyorum burada.
Ünlü bir Mardinci olarak. Mardin beslemeyen ünlü bir Mardinci olarak.
İki buçuk üç saat abi uçarı var.
Celal abi ne Mardinlerim vardı biliyor musun?
Geldi.
Hadi kızım.
Hadi oğlum hadi. Hop. Yapma. Dur geliyor geliyor.
Evet, sahibi
Zamanı geliyor.
Geldi.
tanıyordur kuşunu, bilmiyorum. Geliyor diyor.
Zaman daralmaya başladı.
Ben iyice saklanıyorum. İyice içeri giriyorum arkadaşlar. Bakalım.
Bak senin videolardan bir tanesini atalım.
Aynen. He. Ben sana bir tane kayıtlı video atayım abi.
Akşam he? Kayıtlı video olur, o da olur.
Onu çektiğimiz videoları var.
Ama telefonu nasıl tuttunuz? Dik mi tuttunuz?
Vallahi rastgele çekmişiz abi.
İşte formata uymuyor. Yan tutma, tutarsanız YouTube formatına uyuyor.
He.
He.
Gerçi ben kırpabilirim ama varsa ben sana numaramı vereyim, bana WhatsApp'tan at.
Tamam abi sıkıntı yok. Dur geldi geldi.
Sıkıntı yok, ben sana sallarım ya.
Gelmeye başladı.
Tamam. Öyle yaparız arkadaşlar.
Dur gelecek abi sen rahat ol.
Yakalayamazsak yakalayamazsak öyle bir şey yapacağız. Bayağıdır bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bekledik bekledik. Maalesef kuş gelmedi. Benim tipimi beğenmedi büyük ihtimalle.
Her sefere <laughs> diyoruz ama.
Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden burada keseceğim. İzleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Abi sen onun eşini bir görsen var ya.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Salsan burada kendini parçalar damızlıkta.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir gün inşallah onu da çekeriz.
Çektireceğim, dur sana, dur abi.
Aa,
İnerse.
Almaya başladım.
Alma gelme oğlum, buradan ürküyor bizden gelme.
tam da güneşin ortasına gitti namussuz.
Gelecek gelecek dur abi.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.